Plof. <laughs> Plof. Yılbaşı ruhuna bayılıyorum ya. Ya işte basın sektöründe zirvede olmanın faydaları İfot, görüyorsun değil mi? Bir Burhan Altıntop kolay yetişmiyor. Kazağımı beğendin mi?
Ay çok beğendim, çok yakışmış, güle güle giy.
Ya o biraz kadın kazağı gibi değil mi Burhan Bey? Size mi gelmiş o?
Evet, bana gelmiş. Bir defa hediyeler en yüksek mertebeye gelir. En yüksek ki o da idare müdürlüğü ondan dolayı gelmiş. Unutma, hediyeler isme değil, titreye gelir.
Burhan, ya orada fazladan bir ajandan var mı bana?
Yok.
Nasıl yok? Ya baksana, 6 tane ajanda var orada.
Ha, hepsi lazım ihtiyar. Kusura bakma.
Ben de bir tane var baba, ben onu sana veririm.
Kozmetik setinizi çok beğendim Burhan Bey. Nemlendiriciler, maskeler falan.
<laughs> Sağ ol Makbule.
Bana hediye etsenize.
Ya sana niye hediye edeyim ki ya Makbule? Bunlar tanıtım maksadıyla gönderiliyor. Sana niye hediye edeyim ya?
Ama kadın şeyse.
Ne ilgisi var Makbule? Ya şu kafadan kurtul, şu kırsal kafandan. Nişantaşı'na gel, antenlerini aç biraz, kırıl biraz ya.